Merhaba arkadaşlar, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok ama çok farklı bir video ile sizin karşısındayım arkadaşlar. Sizinle beraber gerçek hayatta yaşanmış bir hikayeyi animasyonlu video şeklinde izleyeceğiz. Bu videoyu yeni açılmış, yani bir üç beş ay önce açılmış bir YouTube kanalından aldım. Gerçekten de çok güzel hikayeler var ve hikayeleri dinlediğiniz zaman hani bir Amerika'da, İngiltere'de, bir Avrupa'da, başka bir ülkede geçmiş, ondan sonra Türkçe'ye çevrilmiş böyle bize anlatılan şekilde değil de gerçekten de bu hikayelerin gerçek olduğu ve Türkiye'de bizim gibi insanlar tarafından yaşandığı çok apaçık ortada. O yüzden bu kanalı çok sevdim. Bu kanalın videoları ile ilgili daha fazla video çekmek istiyorum. Ancak ne yazık ki bu kanal ile hiçbir şekilde iletişime geçemedim. Hiçbir yerde hiçbir şekilde bir iletişim bilgisi yok. Aşağıya bu kanalın, bu videonun linkini koyuyorum. Ve eğer bu kanalı yöneten arkadaşlar bu videoyu izlerseniz lütfen ama lütfen benimle iletişime geçin.
Merhaba arkadaşlar. Ben Eylül.
Merhaba Eylül.
on beş yaşındayım. Geçen yıl yaptıklarımı düşününce çok üzülüyorum ama yine de yaşadığım her şeyi dürüst bir şekilde size anlatacağım. Umarım bunlar birilerine ders olur ve kimse benimkine benzer pişmanlıklar yaşamaz.
Ders çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
İki yıl öncesine kadar kelimenin tam anlamıyla mükemmel bir hayatım vardı. Tek çocuk olmanın bütün avantajlarına sahiptim. Adeta evin prensesiydim. Ailem tüm isteklerimi karşılamaya çalışırdı. Hangi birini söyleyeyim ki? İlk telefonum daha ben sekiz yaşındayken alındı. Sırf daha büyük bir oda istiyorum diye başka bir eve taşındık.
Yani kız böyle evin prensesi işte dediği gibi, hani her şey onun etrafında dönüyor.
Ancak maalesef her güzel şeyin bir sonu olduğunu öğrenmek zorunda kaldım. Bir gün odamda ödev yapıyordum. Annem ve babam birlikte odama geldiler. Babam, kızım seninle önemli bir şey konuşmak istiyoruz. Biz bir karar aldık dedi. Benim aklıma ilk gelen yeni bir iş teklifiydi. Tam yine mızmızlanmaya başlayacaktım ki annem, Eylül babam bir süre bizimle yaşamayacak diyerek babamın cümlesini tamamladı. Ben salak gibi hala işle ilgili bir şey sanıyordum. Ne kadar süre diye sordum. Annem babama baktı. Babam gözlerini kaçırarak, galiba epey uzun bir süre. Kızım biz, biz boşanma kararı aldık dedi. Boşanma. Benim annemle babam ve boşanmak.
Yani bir kişinin ebeveynlerinin e, boşanmış, ayrılmış olması hoş bir durum değil. Tabii ki de bu e, kişiyi derinden etkileyebilen bir şey haline gelebilir. Özellikle de e, ergenlik dönemindeki bir e, kızı ya da bir e, erkeği ciddi anlamda derinden etkileyebilir. Ancak şöyle de bir gerçek var ki, yani iki insan anlaşamıyorsa daha fazla beraber olarak birbirlerini ve özellikle de çocuklarını Üzmeleri saçma bence. O yüzden hani ilişkilerde, evliliklerde boşanmak, ayrılmak vesaire bunlar doğal şeyler. Sadece bütün tarafların bu e, boşanma ve ayrılma sürecini çok güzel bir şekilde idare ediyor olması lazım. Eğer boşanmalar ve ayrılıklar çok güzel bir şekilde idare edilirse ne ergenlik döneminden geçen bir e, gence zarar verir, ne kişilere zarar verir, ne başka bir şeye zarar verir. Yani ne kadar üzücü bir olay olsa da bir anne ve babanın ayrılması, boşanması aynı şekilde de o kadar doğal bir olay. Ama tabii ki de herkes buna farklı tepki verir. Herkes buna farklı bir şekilde bakar. İşte bu videoda da bu boşanma olayına gerçekten de çok kötü bir şekilde tepki veren, e, psikolojik açıdan kötü bir şekilde tepki veren genç bir kızın yaşadıklarını izliyoruz.
Ama onlar her zaman iyi anlaşırdı. Endişeyle anneme dönünce ilk gördüğüm şey gözlerinden akan, hatta çenesine ulaşmış artık yere damlayan gözyaşlarıydı.
İşte hiçbir şey dışarıdan gözüktüğü gibi değil.
Gerçekten boşanıyorlar mıydı yani? Benim canım babam artık bizimle yaşamayacak mıydı? Sabah saçlarımı okşayarak beni uyandırmayacak mıydı? Ödevimdeki en zor matematik sorularını sorduğumda saniyesinde çözmeyecek miydi? İşten geldiğini duyduğumda koşarak kapıya gidemeyecek miydim? Yok canım.
Üzücü bir olay yani, gerçekten de üzücü bir olay.
Bu olsa olsa kötü bir rüyaydı ve artık uyanma zamanı gelmişti. Babam şaşkın bakışlarım altında yanıma geldi. Yüzümü iki eliyle tuttu ve alnımdan öptü. Alnımda hissettiğim o sıcaklıkla maalesef her şeyin gerçek olduğunu anlamıştım. Artık boşanmış bir ailenin çocuğuydum. Başlarda babamla her pazar mutlaka görüşüyorduk. Yanında olduğum o dört beş saat bana yetiyordu. Beni sabah tam onda alırdı. Önce güzel bir kahvaltı ederdik, sonra da ben ne istersem onu yapardık. Hiç durmadan konuşur, gerekli gereksiz her şeyi ona anlatırdım. Canım babam, beni öyle güzel, öyle ilgili dinlerdi ki. Ardından mutlaka alışverişe çıkardık. İstemesem de beni zorlardı. Akşam beni elim kolum paketlerle dolu halde eve bırakırdı.
Yani haftada bir kere babasıyla görüşüyor, buluşuyor olmasına rağmen gerçekten de çok güzel ve kaliteli zaman geçiriyormuş.
Ne yazık ki kurduğumuz yeni düzen bir iş teklifiyle değişti. Üstelik bu kez gideceği yer başka bir şehir değil, başka bir ülkeydi. Benim akıllı babam koskoca bir yabancı şirketin genel müdürü olacaktı. Yaz tatilinde gelirsin, tüm yazı beraber geçiririz, dedi ve yine alnımdan öptü. Bu sefer ona hiçbir zorluk çıkarmadım. Ne de olsa artık bizimle yaşamıyordu. Ben onun başka bir evde yaşayan küçük prensesiydim. Bu psikolojimden dolayı da artık babamın kendi hayatını bana göre yönlendirmesini beklemiyordum. O dönemde annenle ilişkin nasıldı diye merak edebilirsiniz. Annem ben kendimi bildim bileli yoğun çalışan biridir. Fakat boşandıktan sonra bunun ötesine geçti ve kendini adeta işine adadı. Öyle ki artık haftanın en az birkaç günü eve ben uyuduktan sonra geliyordu.
Yani tabii hani annesi de tamamıyla işe yoğunlaştı bu durumda. Ama bu, bu da yanlış bir şey. Yani tamam, işine yoğunlaşmak güzel bir şey bu boşanma, ayrılma sürecinde ama hani <laughs> Çocuğuna da vakit ayırman gerekiyor sonuçta. Ne kadar yoğun çalışırsan çalış.
Evet, çok çalışıyordu ve biliyordum ki çok çalışmak aslında onun üzüntüyle baş etme yöntemiydi. Peki benim üzüntüyle baş etme yöntemim neydi? O zamanlar henüz yoktu. Ama tabii henüz. Ve maalesef üzüntüyle baş etme yöntemimi bulduğumda hayatım hiç istemediğim bir yönde değişti. Başlarda her şey normalmiş gibi görünüyordu. Günlük rutinim değişmemişti. Ben zaten her zaman iyi bir öğrenciydim. Yine sabah kalkıp okula gidiyordum. Gün içinde derslerime yoğunlaşıyordum. Aralarda her zamanki gibi en iyi arkadaşım Özge ile takılıyordum. Günlerimin eski rutinimde geçtiğini sansam da gerçekte yanılıyordum. Çünkü farkında olmadan çok fazla zaman harcadığım yeni bir uğraşım olmuştu. Okuldaki tüm arkadaşlarım gibi benim de sosyal medya hesaplarım vardı. Ama çok nadir bir şeyler paylaşırdım. Sadece Instagram'a her gün en az bir kere girip bakardım, o kadar. Snap falan hayatımdan tamamen çıkmıştı. Fakat bir şekilde Instagram'a daha çok girmeye başlamıştım. Sürekli insanların neler post ettiğine ve hangilerinin daha fazla beğeni aldığına bakıyordum. Bir süre sonra günde minimum dört beş post paylaşmaya başladım. Akşamları oturup ertesi gün neler paylaşabileceğimi düşünüyor, notlar alıyor, hatta gerekirse hazırlık yapıyordum.
Tam bir bağımlılık gerçekten de.
Mesela okul çıkışı Özge'yi ikna edip sokak sokak gezerek önünde fotoğraf çektirecek güzel bir grafiti arıyordum.
Yani sosyal medya bağımlılığı denilen şey bu.
Yahut internetten bulduğum vintage mağazalarına gidip bir sürü kıyafet deneyerek kendimi çekiyordum. Ve tabii sonra hepsini düzenli bir şekilde Instagram'a atıyordum. Bu yaptıklarım size o kadar da tuhaf gelmeyebilir. Çünkü sosyal medyada popüler olmaya çalışan böyle bir sürü insan var. Ama benim farkım paylaşımlarıma gelen beğenileri aşırı önemsememdi. Aşırı derken abartmıyorum. Gerçekten aşırı derecede önemsemeyi kastediyorum. Diyelim ki güvendiğim bir fotoğraf veya video paylaştım. Eğer dört beş like'da kalırsa o gece resmen uyuyamıyordum. Kafamda bin türlü düşünceyle yatakta bir sağa bir sola dönüyordum.
Çok kötü ya.
Kendimi haksızlığa uğramış gibi hissediyordum. Ben o kadar çaba harcıyorum, saygısız tipler bir like'ı bile çok görüyorlar diyordum. Beni kıskandıkları için like vermiyorlar diye düşünüyordum. Öyle ki takipçi listeme girip tek tek kimin niye like vermediğini tahmin etmeye çalışıyordum. Evet, gerçekten kafayı yemiştim.
Gerçekten de ama gerçekten de çok kötü bir durum bence.
Ama o zamanlar bunların hepsi bana normal geliyordu. Keşke bunlarla sınırlı kalsaydı. Bir gün okulda Özge dikkatli bir şekilde yüzüme baktı. Eylül farkında mısın? Kaşların giderek seyrekleşiyor. Geçen de de fark ettim ama moralin bozulmasın diye söylemedim. Neden dökülüyor olabilirler? Acaba bir doktora mı gitsen? Dedi. Yok canım, kaşlarımı ben alıyorum ondandır filan diyecektim ama dayanamadım. Ağlamaya başladım. Özge tabii çok şaşırdı. Kızım bilsem söylemezdim. Bu kadar da üzülecek bir şey değil diyerek beni teselli etmeye çalıştı. Bunun üzerine başımı eğdim ve saçlarımı aralayarak ona kelleşmiş kocaman bir bölgeyi gösterdim.
Yazık ya.
Oha! Eylül bu hiç normal değil.
Oha.
Hemen anneni arıyorsun. Buna hangi doktor bakıyorsa randevu alsın. Telefonun nerede? Bir şeyler söylemeye çalıştım ama hıçkırmaktan konuşamıyordum. Beni tuvalete götürüp yüzümü yıkadı.
Biraz olsun sakinleşmiştim. Özge, saçlarım, kaşlarım dökülmüyor. Onları ben koparıyorum, dedim. Ne? Kanka sen manyak mısın? Yani ciddi ciddi kendini mi yoluyorsun? Diye bağırdı.
Kanka sen manyak mısın?
İnanılması güç ama aynen dediği gibi.
<laughs>
Kendimi yoluyordum. Özge'nin ısrarlarına dayanamayıp annemi aradım.
Tamam, komik değil.
Telefonu açar açmaz hiçbir şey demeden direkt ağlamaya başladım. Annem tabii çok panik oldu.
Üzüldüm ama kötü, çok kötü bir durum ya gerçekten de.
Hemen gelip beni okuldan aldı. Uzun zamandan sonra ilk kez saatlerce konuştuk. Hem konuştuk hem de ağlaştık. Gözlerimiz balon olmuş bir şekilde gecenin bir yarısı çıkıp çorbacıya gittik.
<laughs> Çorbacı.
Kendimi öyle hafiflemiş hissediyordum ki anlatamam. İhtiyacım olan annem miydi? Yoksa bunları biriyle paylaşmak mı? Yahut anıra anıra ağlamak mı bilmiyorum.
Bence hepsi, kesinlikle hepsi.
Ama bir şeyler çok iyi gelmişti. Ve ben aylar sonra ilk kez kendimi gergin hissetmiyordum. Ertesi sabah annemin bir arkadaşının önerdiği psikiyatristin bekleme salonundaydık. Doktor Gülseren teyze o gün hayatıma girdi. Her cuma okul çıkışı dörtte onun yanına, daha doğrusu terapiye gittim. Hastalığımın havalı Latince bir ismi var ama ben Türkçesini söyleyeyim. Saç koparma hastalığı. Temel nedeni tabii ki stres. En çok ergenlik dönemindeki kızlarda oluyormuş. Başta farkında olmadan sonra da benim gibi kendine engel olamayarak saçlarını veya vücudundaki kılları koparıyorsun. Ben saçlarımı ve kaşlarımı koparıyordum. Ama koltuk altı kıllarını koparan bile varmış. Kendimden biliyorum. Neyse ki tedavisi var. Ancak çok zor günler geçirdiğimi de söylemem lazım.
Koltuk altı kılı ya da şu kolun üzerindeki kılları e, yolmak bayağı yaygın.
Hatta bir dönem saçlarımı kısacık kestirmek ve günün yirmi dört saati çok sıkı bir bere takmak zorunda bile kaldım. Saçlarını koparmasın diye parmaklarına bazı özel aparatlar takanlar bile varmış. Ama çok şükür benim için o kadarına gerek kalmadı. Tedavinin en önemli bölümü ise psikiyatristim Gülseren teyze ile uzun uzun konuşmaktı. Böylece her şey net bir şekilde ortaya çıktı. Tüm bu yaşadıklarımın nedenini şu şekilde özetleyebilirim. Annemle babamın boşanmasından sonra prensesliğimi kaybedince boşluğa düşmüştüm. Bunu kendime itiraf edemesem de yine ilgi odağı olmak istiyordum. Bu arayışın sonucunda Instagram'a sardırmıştım. Aldığım her beğeni beni mutlu ediyordu. Çünkü eski günlerdeki gibi ilgi gördüğümü, yani yine prenses olduğumu hissediyordum. Tam tersi olup da beklediğim beğeniler gelmeyince biliyorsunuz işte. Stres, stres, stres. Stresin sonunda bozulan bir psikoloji ve adını ilk kez duyduğum saçma sapan bir hastalık. Maalesef bir sene gibi kısa denilebilecek bir sürede bunların tamamını yaşadım. Annemle babamı suçlamak istemiyorum. Ama galiba bu süreçte bana çok daha fazla destek olmaları gerekiyordu. Kendi dertlerine düşünce boşanmanın travmasını atlatayım derken beni gözden kaçırdılar.
Bence de daha fazla destek olmaları gerekiyordu.
Tabii ki onları çok seviyorum. Ancak bu onlara biraz kırgın olduğum gerçeğini değiştirmiyor. Sizce daha güçlü davranabilir miydim? Yaşadıklarımdan ben mi yoksa ailem mi daha fazla sorumlu? Lütfen fikrinizi yorum olarak paylaşın.
Yani daha güçlü davranabilir miydi? Açıkçası bilmiyorum. Hani yani on beş yaşında ergenlik döneminde olan bir kızcağız yani ne kadar güçlü olabilir ve içinde bulunduğu ortam, içinde bulunduğu psikolojik olaylar o kadar da hani sağlıklı değil ki güçlü olabilsin. Hani ebeveynlerin de suçu var mı yok mu bilemiyorum açıkçası. Yani ebeveynlerin özellikle boşanma döneminde bu boşanmanın, yani ailenin e, ayrılmasının bu genç kızın üzerindeki etkilerini düşünüp ona göre kızı biraz daha e, yakın davranmaları gerekiyordu. Yani kızın da söylediği gibi hani ilk başlarda prenses gibi işte e, bütün ilgi odağı kendisinin üzerinde vesaire, hani öyle bir çocukluk, öyle bir e, gençlik geçirdiği zaman bir anda böyle her şeyin yıkılması, her şeyin gitmesi, kaybolması, hiç kimseden ilgi görememeye başlaması, babasının taşınması, annesinin aşırı ve aşırı derecede çalışıyor olması, bunlar doğal olarak bir kişinin ve özellikle de özellikle de ergenlik döneminde olan bir kişinin hayatını, psikolojisini çok ciddi bir derecede etkiler. Ve tabii ki de doğal olarak ilgi almak için, ilgi toplamak için sosyal medya bunun kaçınılmaz bir olayı. Sosyal medyada özellikle ve özellikle de Instagram'da gelen like'lar, takipler vesaireler, yorumlar, bunlar insanın kendisini daha iyi hissetmesini sağlar. Ve eğer ki sizin gerçekten de ve gerçekten de ilgiye ihtiyacınız varsa buna bu şekilde, yani bu sosyal medyaya, beğenilere, takiplere bu şekilde takarsınız ve bu şekilde taktıktan sonra da bu tarz çok ciddi psikolojik problemlerle karşılaşmak kaçınılmaz. Dolayısıyla arkadaşlar sosyal medyayı özellikle ve özellikle Instagram'ı tadında kullanın. Çok fazla bağımlı olmayın. Ve sakın ama sakın unutmayın ki sosyal medyada edindiğiniz mutluluk gerçek bir mutluluk değil. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hikayeyi de bu videoyu da beğenmişsinizdir. Ben gerçekten de çok beğendim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıya yazın, beğeni butonuna basın ve bu videoyu arkadaşlarınıza paylaşın. Eğer ki teliften veya başka şeylerden dolayı bu video ile ilgili bir problem yaşamazsam bu tarz videoların devamının gelmesini ben açıkçası çok istiyorum. Klasik kapanışımı da yapayım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.